İhracat rakamlarına ulaşmış durumdayız.
Hı hı. Yat kısmında ne yaptık Hüseyin Bey? Yat üretimiyle başlayalım. Üretimini konuşacak olursak üretim kısmında sanayisinde geçtiğimiz yıla göre daralma mı var yoksa yine gemi e, ve yat ihraç, yani gemiyle beraber yükselişini koruyan bir sektör mü oldu?
Şöyle söyleyeyim, kısacası yükseliş oldu geçen seneye göre. Bunu da biz şuna bağlıyoruz. Ee, hakik, bir önce de bahsettiğim gibi gerçekten biz e, bu konuda artık dünya ile yarışır bir hale geldik. E, ve bu konuda kaliteyi çok ülke olarak arttırdık. E, bunun yanı sıra artık tekne boyları da büyümeye başladı. Türkiye'de yurt dışına göre tek dezavantajımız marka olamadık. Yani belli boylarda standart tekne yapamıyoruz. Çoğu arkadaşımız yapamıyor, birkaç tane var. Ama bunun yanında butik teknede çok öndeyiz. Yani kişiye özel teknede Türkiye bu konuda bir numara, işçilik ucuz olmasından dolayı. Ve burada e, ben ileriye yönelik de en büyük hedeflerin Türkiye'de daha büyük tekneler olması gerektiğini düşünüyorum. Büyük bir e, o konuda açığımız var. Dünyaya biz araştırdığımız zaman, bütün brokerlara falan dolaştığımız zaman pazarını. Orada da mesela modeller ön plana çıkıyor. Şimdi kişiler daha çok geçmiş dönemlerde yelkenli, motoryat ve trawler tarzına giderlerken son zamanlarda bizim aldığımız dönüşlere göre expedition dediğimiz dünyanın her yerine dolaşabilen, yakıt kapasitesi çok yüksek olan e, ve içinde sadece yazlık oyuncaklarını değil de kışlık oyuncaklarını bile koyabilen tekneler arıyorlar. Ve bu konuda ciddi bir e, pazar açığı doğduğunu düşünüyoruz. Ve bu konuda ben e, iki bin on dokuza göre iki bin yirminin daha çok iyi geçeceğini e, umut ediyorum ve iyi geçirir tahmin ediyorum. Gel, dönüşler de öyle çünkü.
Peki biz Türkler özellikle yat kısmında hangi model ve hangi e, kısımda daha çok başarılıyız? Çünkü bunlar da değil mi tür ve boy, ebat ve cinslerine göre de değişiyor.
Kesinlikle biz bence başarılı olmamız gereken yer e, mega yat bölümü olmalı. Çünkü küçük boylarda e, daha çok yüzlerce kalıp döküp ürün satmamız lazım. Bu konuda Türkiye'nin en büyük pazarı Hollanda'ydı geçmiş yıllarda. E, Hollanda ile geçmişte yaşanan ekonomik krizler vesairesinde Hollanda şu anda Türkiye'den pek bu konuda alım pek yapmak az yapıyor, çok yapmıyor. Onun için ama mega yat üretimine daha çok fokuslandığımız noktada o zaman pazarımız büyüyor. Sadece Hollanda olmuyor. Bugün en büyük pazarlar dünyanın her yerine ulaşabiliyorsunuz ve insanlar size gelip teknenizi dünyanın en büyük fuarlarında, şu anda Tuzla'da düzenlenen fuarın yanı sıra Monaco'da, bir Miami'de ve Almanya'da bir fuarda sergilendiği zaman sizi gelip buluyorlar. Kalite çünkü artmış durumda şu anda Türkiye'de.
Hı hı. Gemi kısmında en çok, şimdi gemi de çok farklı.